Badem çiçeği ya da çiçek açan badem ağacı olarak adlandırılan bu tablonun hikayesini hiç merak ettiniz mi? Tablo 1890 yılında Hollandalı ressam Vincent van Gogh tarafından yapılmıştır. Van Gogh bu tabloyu kardeşi Theo'dan gelen bir mektup üzerine resmetmeye başlar. Kardeşi mektupta bir oğlu olduğunu ve ona Vincent adını verdiklerini söyler. Bu müjdeli haber üzerine Van Gogh hemen onun için yatak odasına asmak için yeni bir resim yapmaya başladım. Mavi gökyüzüne karşı beyaz çiçek açmış badem dalları diye yazmıştır. Bu arada ben bu hikayeyi duyduğumda bu mektuplaşmaları merak ettim ve Theo'ya Mektuplar adlı bu kitabı okudum. Bu kitapta Van Gogh'un kardeşine gönderdiği mektuplar yer alıyor. Sanatçının iç dünyasını daha iyi anlamak isterseniz okumanızı tavsiye ederim. Evet, şimdi tablomuzu incelemeye geçelim. İlkbaharın gelişiyle çiçek açan badem dalları yeni bir yaşamı sembolize eder. Van Gogh, Badem Çiçeği adlı tablosunu oluştururken Japonizm'den etkilenmiştir. Hiroshige gibi büyük Japon sanatçılarının eserlerini özenle inceleyen sanatçı, kullanılan tekniklerden oldukça etkilenmiş ve bunu deneyimlemek istemiştir. Van Gogh kardeşine yazdığı bir mektupta bu tablo için üzerinde en sabırla çalıştığım, en sakin ve nazik dokunuşlarla resmettiğim en iyi işim bu demiştir. Gerçekten de ressamın tabloyu yaratma sürecindeki ruh hali ve dinginliği tabloya yansımıştır. Aslında Çiçek Açan Badem Ağacı eserinin hikayesi 2 yıl öncesine dayanıyor. Van Gogh 1888 yılında Arles'te akıl hastanesinde kaldığı dönemde bahçedeki ağaçları inceler ve kendi kendine terapi uygulardı. Özellikle baharın gelişiyle tomurcuklanan ağaç dallarına hayrandı. Tomurcuklanan çiçekleri farklı formlarda tuvale işlerdi. Van Gogh 1888'in Mart ayında hava durumu ve badem ağaçlarının tamamen çiçek açmaya başladığını anlattığı mektubunda buradaki hava değişebilir. Genellikle çalkantılı gökyüzü rüzgarlıdır. Ancak badem ağaçları her yerde çiçek açmaya başlar şeklinde yazmıştır. Van Gogh bu tabloyu tamamlayıp yeğenine hediye ettikten birkaç ay sonra silahıyla kendini göğsünden vurarak yaşamına son verir. Belki de yeğeni Vincent van Gogh için yeni bir varoluş simgeledi ve ressam yetişkin Vincent'ın ömrünü bu yeni doğuşta sonlandırmak istedi.